Merhaba arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Ülkü Ceyhan. Hatay Altınözü Halk Eğitim Merkezi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlerle sorumluluklarımızı yerine getirmenin sonuçları adlı konumuzu işleyeceğiz. Bakalım sorumluluklarımız nelermiş? Evet, öncelikle arkadaşlar sorumluluk kelimesi size neleri çağrıştırıyor? Sizce sorumluluk nedir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Evet, düşündüyseniz geçiyorum. Bakalım sorumluluk neymiş? Sorumluluk, kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirme zorunluluğudur. Evde, sokakta, okulda yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız nelerdir? Şimdi bunlara biraz bakalım. Ailemize karşı sorumluluklarımız. Anne babamızın sözünü dinleriz. Odamızı temiz tutarız. Kıyafetlerimizi düzenli tutarız. İşlerimizi belli bir prensiple hallederiz. Annemize ve babamıza yardım ederiz. Kardeşlerimize yardımcı oluruz. Bazen evle ilgili alışverişlere ya da alınacak kararlara katılırız. Ailemizi ilgilendiren önemli konularda fikir beyan ederiz. Yukarıdaki görsellerde de görüyorsunuz arkadaşlar. Bizim ailemize karşı sorumluluklarımız var. Ve bunlardan bazıları bu görsellerde gösterilmiş. Devam ediyoruz. Okuldaki sorumluluklarımız. Biraz da bunlara bakalım. Kılık kıyafetimiz düzenli olmalıdır. Ortak kullanım alanları sosyal bir şekilde paylaşılmalı ve temiz olmalıdır. Ortak kullanım alanları derken neyi kastediyoruz? Örneğin kütüphaneler, lavabolar, kantin, koridorlar. Buralar bizim okuldaki diğer arkadaşlarımızla beraber kullandığımız ortak alanlarımızdır. Devam edelim. Ödevler yapılmalıdır. Görevler yerine getirilmelidir. Öğretmenlere ve arkadaşlarımıza saygı ve sevgi göstermeliyiz. Büyüklerimizi saymalı, küçüklerimizi sevmeliyiz. Düzenli, planlı, çalışkan, sabırlı ve azimli olmalıyız.
Şimdi de çevremize karşı sorumluluklarımız nelermiş? Bunlara bir bakalım. Yüksek sesle müzik dinlememek. Yüksek sesle müzik dinlersek ne olur? Birazdan bunlara bakacağız. Yere tükürmemek. Kaldırımda yürürken sağdan yürümek. Araba sürerken yayalara saygı göstermek, yol vermek. İnsanlara çarptığımız zaman özür dilemek. Trafik kurallarına uymak, trafiği bozacak, hayatımızı tehlikeye atacak davranışlardan kaçınmak. Evet, çocuklar, bunlar bizim sorumluluklarımız. Peki biz bunları yerine getirmezsek neler olur? Sonuçlarında ne gibi şeylerle karşılaşırız? Biraz bunlara bakacağız. Yerine getirmezsek neler olurmuş? Ödevlerimi yapmazsam, evet ne olur? Ödevlerimi yapmazsam konuyu pekiştiremem ve daha az anlamış olurum. Ders araç gereçlerimi yanımda bulundurmazsam ne olur? Dersten geri kalırım. Öğretmenim kızabilir. Okula zamanında gelmezsem derse yetişemem. Derslerden geri kalırım. Yatağımı toplamazsam odam dağınık olur. Annem üzülür gibi. Sofra kurulmasına yardım etmezsem annem daha çok yorulur. Sokağımızı temiz tutmazsam etrafta mikroplar oluşur, çevre kirlenir gibi. Çocuk bahçesindeki salıncaklara zarar verirsem bir daha salıncağa binemem, arkadaşlarım da salıncağa binemez gibi. Görüyorsunuz çocuklar, sorumluluklarımızı yerine getirmezsek karşılaşacağımız sonuç hep olumsuz. Bu yüzden ne yapmalıyız? Evet, sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Şimdi sizlerden sorumluluklarınız arasında yerine getirmedikleriniz var mı? Hangileri ve neden yerine getirmediğinizi düşünmenizi istiyorum. Düşündüyseniz şimdi geçelim, bunları değerlendireceğiz. Sorumluluklarınızı yerine getirmediğinizde sonuçlar neler olabilir?
Demin bahsettik. Ödevlerimi yapmazsam ne olur? Anneme saygılı olmazsam, yardım etmezsem ne olur? Gibi. Çocuklar, sorumluluklarımızı yerine getirmediğiniz takdirde sonuçlar hep olumsuz olacaktır. Bu yüzden sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Sorumluluklarımızı yerine getirmek neden önemli? Sorumluluğun kendince bir önemi, her sorumluluğun kendince bir önemi ve yerine getirmenin de bir sonucu var. Yerine getirmemenin de bir sonucu var. İki şekilde de sonucu var. Yerine getirdiğimiz takdirde olumlu sonuçlarla karşılaşacağız. Yerine getirmediğimiz takdirde olumsuz sonuçlarla karşılaşacağız. Evet, bu bilince, yani sorumluluğunu yerine getirme bilincine sahip olan insanlar hayatta daima başarılı olur. Siz de eğer hayatta başarılı olmak istiyorsanız sorumluluklarınızı zamanında yerine getirmelisiniz. İnsanı ayakta tutan iskelet, kas sistemi değil, prensipleri, sorumlulukları ve inançlarıdır çocuklar. Bu yüzden hayatta sağlıklı bir birey olarak yaşamak için sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.